Selam, hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Şimdi 6.3 için canlı yayın yapıldı. Karakterler gösterildi, bannerlar gösterildi. Columbina, Ineffa ilk sıradaymış. Ondan sonra Neuvillette ve Zibai gelecekmiş efendim. Zibai ilgimi çekmiyor. Ha, bu videonun konusu nedir? Bana yardım etmeniz <laughs> lazım. Hangi karaktere almam konusunda bana yardım etmeniz gerekiyor. Ama bunu şöyle değil, yani ben bu karakteri seviyorum, sana da öneriyorum şeklinde değil de daha çok ben ne istiyorum ve benim isteklerime göre böyle bir sıralama oluşturmamız gerekiyor. Ben onu yapamıyorum şu an, çok kararsızım. O açıdan sizden yardım istiyorum. Şimdi ben fikirlerimi söyleyeceğim. Bu arada siz kendi fikrinizi de söyleyebilirsiniz. Belki fikir değişikliğim falan olur yorumları gördükten sonra. Zaten bu videoyu da o yüzden çekiyorum. Şimdi şu an Xilonen var, tamam mı? Xilonen'i almak istiyorum. Columbina'yı istiyorum. Escoffier'i istiyorum. Canlı yayında Nicole gösterildi. Nicole'ü de istiyorum. Tabii ona birazcık daha süre var. Ona yazgı taşı birikir muhtemelen. O yüzden şu an acelesi yok gibi. O gösterilen silüetler arasında ilgimi çeken tek kişi Nicole'dü. Bir de 6. kişinin silüeti belli değil. Gölgesi vardı sadece. Alice diyen var. Sandron diyen var. Bilmiyorum kim olacak. Orası muallakta. Varka da ilgimi çekmiyor bu arada. Varka da istemiyorum. Yani Xilonen, Columbina, Escoffier, Nicole, bunları istiyorum efendim. Bu arada Neuvillette de gelecek. Ben onu da istiyorum. Ama C0 istemiyorum. C1 istiyorum. Çünkü karakterin sekteye uğrama problemi var yüklü saldırı yaparken ve ben deliririm. Zaten ben 2-3 kere söyledim. Beni böyle en başından beridir takip ediyorsanız neden buz takım tercih ettiğimi biliyorsunuzdur. Rakibi dondurup rahatça rakibi kesmek. Ben tam saldırı yapacağım sırada yani ne bileyim bir rakibin bana vurup sonra benim böyle sıçramam falan beni deli ediyor. O yüzden C0 Neuvillette çok istemiyorum. Bir de onun yük şeysi de var ya. Yani C1 alınca şeyi ortadan kaldırıyor. Element problemini. Şu muhabbet efendim. Kadim Deniz iktidarının varisi diye bir pasif özelliği var ya. Ya C1 açık olmayınca ve takıma farklı, yani Furina ile oynayacağım ya doğal olarak. O yüzden 160'ı elde edemiyorum ve 125-160 arasında baya fark var. Ya internetten bakıyorum mesela C0'da 47K vururken C1'de 60K'ya falan çıkıyor hasarı. Ya öyle aşırı aşırı fazla değil ama benim için sekteye uğrama muhabbeti önemli. Bu arada yorumlarda şey yazıldı. Hani Ineffa ile falan da tercih edebilirsin diye. O biraz mantıklı geldi ama bu sefer Durin'le rahatça oynayamam. Yani benim hayalimdeki takım Neuvillette'i sekteye uğramadan oynayabilmek efendim. İşte Xilonen girecek takıma, Furina girecek. Üçüncü karakter olarak Durin olur. Ineffa olur. Artık orası değişir. Ya benim ilk amacım Durin'le oynamaktı. Çünkü Durin'i gerçekten bir takıma koymak istiyorum artık. Güzel bir takıma. O yüzden dedim C1'i olabilir ama çok fazla yazgı taşına mal olabilir. O sıkıntı. O yüzden Neuvillette konusunda aşırı kararsızım. Bu arada ben Columbina konusunda da çok <laughs> kararsızım. Çünkü evet çok güzel bir karakter ama benim Nod-Krai karakterim yok. Ya şöyle yok. Evet Jahoda ve Aino var ama ben onları oynamak istemiyorum. O yüzden Nod-Krai'den bir tane karakter mi alsam diye düşündüm yanına. Flins oynanışını beğenmiyorum. Onu almayacağım.
Ya en mantıklısı Ineffa gibi geldi. Bir de hani Columbina ve Ineffa şey takımı diyorlar ya, tekerlek takımı diyorlar, öyle bir takım işte. Bu arada ben meta oyuncusu da değilim. Hani hiçlik sarmalına illa 12. katı geçeceğim diye kendimi zorlamıyorum. Geçmesem olur yani, kalsın. Onun için karakter almıyorum. Tiyatro için de çok fazla karakter almıyorum açık söylemek gerekirse. Ama tiyatroda ne kadar ileriye gidebilirsem o kadar yazgı taşı gelir. O yine fena olmaz. İlk defa <laughs> 6.sını bitirebildim. Yani şu an şey geçebiliyorum. En azından yazgı taşlarını alabiliyorum. Yeni gelen Endgame vardı ya. Kasvetli taarruz. Ben metayla çok ilgilenmiyorum açık söylemek gerekirse. Umurumda değil. Sadece alabildiğim kadar köken taşı alayım oradan. Çok hani ucuna kadar gitmek için zorlamıyorum kendimi. O yüzden bana metaya göre öneri yapmayın. Columbina'da tek sıkıntı benim yükselen parıltı muhabbeti. Bana nasıl bir sıralama yapacaksınız? O kadar çok merak ediyorum ki. Çünkü ben asla sıralayamıyorum. <laughs> Önceliğimi veremiyorum. Escoffier cepte. O bir. O bir. Ama diğerleri sıralanmıyor yani. Acaba Xilonen'i bir alsak. Ondan sonra kalan yazgı taşımıza göre Columbina, Ineffa ikilisi ya da Neuvillette. Ya bilmiyorum ne kadar yazgı taşı harcayacağıma göre de değişecek bir muhabbet bu da. Şu an 350 var. Keşif yapmadığım tek yer Natlan'ın yüzey kısmı. Oradan ne kadar dilek çıkar bilmiyorum. 10-20 dilek de oradan gelir. 370 dilek diyelim. Hadi zorlayalım 380 diyelim. Daha ateş mührünü de sunuyoruz ya. Ya ama bilmiyorum ki ya. Xilonen'den de çok emin olamıyorum efendim. Nicole gelecek. Nicole'le Durin oynanır. Yanlarına ne konur başka bilmiyorum. O takıma girer mi Xilonen? Girebilir aslında. Kafam acayip derecede çorba gibi. Böyle bir 600 tane yazgı taşım olsaydı <laughs> hiç bunun konusunu açmazdım efendim. Direkt alırdım Xilonen'i. Columbina'yı alırdım. Ineffa'yı da alırdım. Neuvillette'i de C1 yapardım. Zaten ileriden şu an dikkatimi çeken karakter yok. Bir tek Nicole var. Alice de geç geleceği için şu an onu hesaba katmıyorum. Atokban Dağı'nın içi %100 oldu. Sefayeli Tatil Köyü de %100 oldu. Sadece Natlan'ın yüzey kısmı kaldı. İşte oradan da ateş mührüyle birlikte toplam bir 30 dilek falan gelir herhalde. 380 dilek. Etkinliklerden falan da gelir. 400 dilek desek. Ortalama bir 4 karakter falan alabilir gibiyim yani şu an. Ama sıkıntı şey işte Escoffier gelecek ama gelmeyecek. Ve benim ona mutlaka ayırmam lazım. Abi Ineffa Escoffier'den sonra geldi. Ineffa önce rerun alıyor. Çok saçma ya. Ya şey falan da düşündüm ben hani. Sırf Columbina'nın yükselen parıltı muhabbetini açmak için acaba Zibai'yi mi alsam diye düşündüm. Ama Zibai gerçekten ilgimi çekmiyor. Hani kişiliğini seversem o zaman ilgimi çekebilir. Bilemedim ya. Yok yok. Zibai hayır. Zibai önerileri kapalı şu an <laughs> bana. Aslında hükümdarlar için o kadar acele etmeme de gerek yok da. Neuvillette'e atlasak mı ya?
Xilonen, Columbina. Columbina'nın ay sinir etti ya. Şu yükselen parıltı muhabbeti beni çok sinir etti. Columbina, Ineffa, Xilonen, Escoffier. Nicole sıfırdan yazgı taşı biriktirmem lazım olur. Birikir mi? Gelene kadar birikir herhalde. Bilmiyorum, benim kafam çok karışık. Tamam, gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Siz önerilerde bulunun. Ben onun üstüne bir daha düşüneyim. Siz hangisini tercih ederdiniz onu da söyleyin hadi. Ama bana göre bir sıralama yaparsanız yani ya onu nasıl yapacağınızı bilmiyorum da. Fikrinizi belirtin işte kısaca efendim. Bu videodan bu kadarlık. Sadece kafamı toparlamak içindi bu video. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.